Merhaba arkadaşlar. Bugün sülforafan değeri kanser savar e, sebze olan brokoli ile karnabaharı meze olarak hazırlayacağız. O yüzden ufak ufak kesiyoruz. En az on beş dakika bekletmemiz gerekiyor. Buharlı tenceremize alıp yedi sekiz dakika brokoli ve karnabaharlarımız haşlanacak. Haşlanmış brokolileri bir soğuk sudan geçiriyoruz. Şoklama amaçlı. Yeşilliğini kaybetmesin, vitamin değerleri hep olsun diye. Şoklama işleminden sonra zeytinyağı gezdiriyoruz. Şöyle lezzet arttırmak için. Yoğurttan bir dip sos hazırlıyoruz. Yarım limon suyu, iki diş sarımsak rendeliyoruz. İsteğe bağlı baharatlar, tuz, karabiber, nane kullanacağım. Şöyle karıştırarak afiyetle yiyebiliriz.